Merhabalar sevgili Oğlak Burçları, hoş geldiniz. Evet, bugün kahve falı bakalım. Kahvemi içtim sizin için, fincanımı kapattım. Sizler de dileğinizi tutun. Ben kahve falınızı biraz sonra yorumlayacağım. Ve sevgili Oğlak Burçları, bu arada beni ilk defa izliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hala abone olmayan dinleyicilerim var. Abone olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın. Hype atmayı unutmayın. Yorumlarınız da benim için çok önemli. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler destekleriniz için. Evet Oğlak Burçları, başlayalım mı? Şöyle güzel bir kahve falı bakalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyeceğim. Ve sizler de uyumlandığı şekilde alın, kabul edin. İyi olanı, güzel olanı alın, kabul edin. Sevgili Oğlak Burçları diyorum ve şöyle fincanımı açıyorum sizin için, sizin niyetinize. Evet. Şimdi sevgili Oğlaklar, şöyle bir bakalım arkadaşlar. İçinizde bir korkular birikmiş, kaygılar birikmiş. Nedir sizi bu kadar korkutan, kaygılandıran? Bu aralar verdiğim emekler boşa mı gidecek diye düşünüyorsunuz ama asıl şimdi bazılarınızda acaba emeklerim boşa mı gidecek korkusu var da bazılarınızda da ailenizden biri ya da sevdiğiniz biriyle alakalı bir korku, kaygı var. Şöyle yani onun bir zarar almasını istemiyorsunuz, bir sıkıntı yaşamasını istemiyorsunuz. Bu sizin için çok önemli. Gerçekten birisi şu anda aile içerisinden veya sevdiğiniz bir insanın şu an böyle bir negatif bir durumu var. Siz de onu bekliyorsunuz. Onun zarar almasını istemiyorsunuz. Ferahlık görünüyor arkadaşlar, bu konuyla ilgili ferahlıyorsunuz görünüyor. Biraz daha böyle güçlü durduğunuzu görüyorum bu anlamda. Bu arada özlediğiniz kim sevgili oğlaklar? Çok özlemişsiniz siz birini. İçinizdeki özlem duygusu yansımış ama öyle geçmiş anılar özlenmiş, konuşulanlar özlenmiş, her şey. Ama şunu söyleyeyim size, siz kimi özlüyorsanız o sizi daha fazla özlemiş. Bir kavuşma var. Bir araya gelme var. 3 vakte kadar, 3 gün, 3 hafta içerisinde bir araya gelme, konuşma, görüşme durumu görünüyor sevgili Oğlak burçları.
Evet, şimdi evinizin içerisinde, ailenizin içerisinde bazı gerginlikler yaşanıyor. Küs olanlar veya tartışmada olanlar var. Hane içindeki huzursuzluk biraz dışarı yansıyor. Siz de haneyle konuşmaya çalışıyorsunuz. Aslında şunu istiyorsunuz evdeki insanlardan. Bak burada huzursuz olunca dışarı yansıtıyorum diyor Oğlak burçları. Biraz evde huzur istiyorum diyorsunuz. Çünkü gerçekten işinize, gücünüze, hayatınıza birçok şeye yansıyabiliyor. Bunları konuşacaksınız aileyle. Bunları söyleyeceksiniz. Bazılarınız uzun vadede yani hayatınızda bazı değişimler de yapmak isteyebilirsiniz. Anlaşılmadığınızı düşündüğünüzde sevgili oğlaklar, baktınız ki anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz. Belki koşullarınız, imkanlarınız oluştuğunda tabii ki ev değişikliği gibi bir şey de düşünen bazı oğlaklar var aranızda. Bir de bazılarınız için de şunu görüyorum. Evlilik, yuva kurma, evlenme gündeminizde olabilir. Sizin veya yakın çevrenizden birinin evliliği, yuva kurması, nişanlanması veya hanenin toparlanması, tam ayrılığa gidecekken bir şeylerin düzelmesi, tam kopma olacakken her şeyin toparlanması. Böyle aile içi meselelerde aslında güzel sürprizlere hazır olun arkadaşlar. Sevinçli, güzel durumlara hazır olun. Şimdi iş konusunda, iş çevrenizde biraz hoşlanmadığınız insanlar var veya belki bir kişi var, hoşlanmadığınız biri var. Gerçekten ona karşı çok sabırlı görünüyorsunuz. Ama kendinizi bir korumaya alacaksınız. Zarar almayacaksınız. Bazı şeyleri zamana bırakmışsınız arkadaşlar. Bir de özellikle sanki bir şeyi bekliyor gibisiniz. Yani iş hayatınızda stresliyseniz eğer, sıkıntılarınız varsa aslında bunun biteceğini, geçeceğini biliyorsunuz. Bir zaman var önünüzde. Altılı vakitler söz konusu. 6 hafta, 6 gün, 6 hafta. Yani diyorsunuz ki bu sıkıntılı dönem bitecek. Bitecek, sabrediyorum. Kendinizde bir korumaya almışsınız. Gerçekten de o dönemi atlatacaksınız. O kadar sevineceksiniz, o kadar sevineceksiniz ki ne ile ilgili biliyor musunuz arkadaşlar? Sevdiğiniz bir insanın güzel bir jesti, belki bir hediyesi, belki bir çiçeği, bu mecazen de olabilir bu çiçek bazen. Belki size karşı bir müjdesi, bir desteği, manevi olur, maddi olur, hiç fark etmez ama sevdiğiniz bir insanın yanınızda oluşunu müthiş hissedeceksiniz. Bu size çok iyi gelecek ki uzun süredir gerçekten çok yalnız hissediyorsunuz.
Miras konuları, böyle alacak konuları, toplu para konuları gündeminizde görünüyor. Çok konuşuluyor. Böyle 3-5 kişi bir araya geliyorsunuz, konuşmalar yapıyorsunuz. Bir şeyleri çözümlendirmeye çalışıyorsunuz. Çözümlenecek. Belki birkaç kere daha böyle bir araya gelmeniz gerekebilir. Ve konuşulan şeyler aslında belki bir şeyin böyle bölüşülmesi, paylaşılması, uzlaşılması, uzlaşma, anlaşma bunlarla ilgili olacak. Ama hızlı gelişen durumlarda olacak sevgili oğlaklar. Hayrınıza, güzelliklere doğru gelişen durumlar olacak. Kendinizi böyle kalabalıklarda anlatıyorsunuz, açıklıyorsunuz. Yani hakkınızı arıyorsunuz. Bu çok önemli, çok güzel. Ve hakkınızı aradığınızda orada o 3 kişi, 5 kişi yan yana oturduğunuz bir konuyla ilgili siz dinleniyorsunuz. Sizi dinliyorlar ve kendinizi anlatıyorsunuz, hakkınızı alıyorsunuz. Biraz kızmışsınız sanki bu kişilere ama yanlış anlaşılmalar olmuş. Bu düzelecek arkadaşlar. Bir yanlış anlaşılma olmuş çünkü. Yani bir problem görünmüyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili oğlak burçları. Şimdi arkadaşlar. Şimdi sevgili oğlaklar, bir hazırlık var da. Şimdi birine kızıyorsunuz siz, ben buradan gideceğim. Yani bu bir ev mi, iş mi, bir yerden ayrılacağım, ben gideceğim, çok kızıyorum, çok sinirliyim. Eşyaları topluyorsunuz filan, böyle bir hızlıca bir hareket etmek istiyorsunuz ama sonra da bir duruyorsunuz. Çünkü acele karar vermek istemiyorsunuz. Bir böyle durup düşünmek istiyorsunuz. Belki biri olabilir, birileri olabilir arkadaş çevrenizden. Yani sanki arkadaşlar biraz yaşadığınız durumu iyice zaten gözünüzde büyüyor. O da daha da büyütüyor gibi görüyorum. Yani bir başkasının söylemleriyle, sizi dolduruşa getirmesiyle bir anda karar almamaya çalışırsanız iyi olur. Çünkü genel olarak hızlı adımlar atmanız enerjileri etkileyebiliyor yakın dönemde. O yüzden sevgili oğlaklar, biraz daha sabırlı düşündüğünüz, beklediğiniz bir dönem olacak. İyi de olur sizin için bu.
Biraz sezgiselsiniz bu ara, biraz duygusalsınız. Daha böyle duygularınızı, kendinizi dinlediğiniz bir dönem. Kendinizi, hatalarınızı, yanlışlarınızı sorguladığınız bir dönem. Bazılarınız çok ama kendisine haksızlık ediyor olabilir. Biraz da bunu belki dengelemek gerekiyor arkadaşlar. Pişmanlıklarınız var ama her şeyi telafi edebilecek güç de sizde var. Bunu da unutmayın. Bazılarınız yeni bir sayfa açıyorsunuz artık. O pişmanlıklar, o negatiflikler, o kaybedişler geride kalıyor. Ben burada hata yapmıştım dediğiniz her şeyi artık kapatıyorsunuz ve ders aldığınız, tecrübe ettiğiniz durumlarla yeni sayfa açıyorsunuz hayatınızda sevgili oğlaklar. Ama çok güzel sevinçleriniz var. Çok güzel ferahlıklarınız var. Sürpriz böyle beklenmedik güzel güzel haberler var. Özellikle enerjinizi çok yükselttiğini görüyorum bu durumların. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Her zaman desteklerinizi beklediğimi unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.